Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım güzel bir pazar günü geçiriyorsunuzdur. Bugün sizlerle birlikte zekaların yarıştığı bir oyun oynuyoruz. Evet, bugün Bil ve Fethet oynuyoruz. Daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Şuradan da cuma günü atmış olduğum videomu izleyebilirsiniz. Bu arada bir duyurum var. Bildiğiniz üzere ben haftada e, pazartesi, çarşamba, cuma ve pazar olmak üzere dört video yayınlıyorum ve bu videolar akşam on dokuz sıfır sıfırda oluyor ve ben Ramazan ayında olduğumuzdan dolayı bu yayınlanma saatini on sekiz sıfır sıfır alıyorum. Bu haftadan itibaren artık akşam on sekiz sıfır sıfırda videolar sizlerle birlikte olacak. İsterseniz oyuna geçelim. Evet millet, bu arada oyunun indirme linklerini açıklama kısmına bırakacağım. Oyunu açıklama kısmından indirebilirsiniz. Oyuna geçmeden önce şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ee, oyun e, Türk yapımı bir oyun ve Türkiye haritası üzerinde oynanıyor. Güzel, eğlenceli bir bilgi oyunu bu arada. Siz de indirebilirsiniz. Evet, oyuna başla diyelim. Evet, oyunumuz şu anda başlamış bulunmakta. Yanımda Zeynep ve Melis var. Evet. Ben ne, ben yeşilim bu arada. Beni Karadeniz, Doğu Karadeniz tarafına attı. Evet, şu an yetişkin bir kene kaç bacaklıdır? on. on. sekizmiş. Ben on attım. Evet, birinciyim. En yakın cevabı vererek topraklarımı büyüteceğim şu anda. Şu anda sağ savaş başlamadı. Şu anda sadece e, toprak büyütüyoruz ve ben e, Orta Anadolu'yu alacağım. Ve e, Kapadokya'yı alacağım. Çünkü Nevşehir'de yaşıyorum. Evet. Diğerleri de alsın. Oyun Türkiye haritasının üzerinde geçtiği için e, güzel oluyor bu arada. Eğlenceli bir bilgi oyunu. Yeni bir soru geliyor şu anda. Evet. Fransız yazar ve filozof Voltaire kaç yaşında doğ- kaç yılında doğmuştur? bin sekiz yüz. Sıktım. Bilmiyorum. Aga yine birinciyim ya. Çok güzel sıkmıyor muyum? Evet, bu serkine nereye alalım? Bu serkine ee, şuraları alalım ya. Buraları vermeyelim. Güneydoğu Anadolu'yla Doğu Anadolu'yu alalım. Şu anda bayağı puan elde ettik bu arada. Diğerlerine bayağı fark atıyoruz. Evet. bin sekiz yüz doksan altı Atina Olimpiyatları kaç farklı spor yer alıyordu? üç. dokuzmuş. Sonuncu oldum bu sefer. Neyse. Toprak alamayacağım ama şu anda bayağı iyiyim. Diğerlerinden öndeyim en azından. Aldı toprağını. Orada aldı. Evet. Şu anda Zeynel biraz bana yaklaşmış durumda. yirminci yüzyılda Rusya'da kaç devrim yaşanmıştır? iki.
üçmüş. Evet, yine birinciyim. Bu aslında tam bilgi oyunu değil. Genel kültür soruları var içerisinde. Fakat, e, en yakın cevap verdiğin zaman kazanıyorsun. Evet, bana zaten, e, İç, İç Doğu Anadolu'yla, e, Toroslar kaldı. Aynen, oraları da aldım. Şu anda Doğu Anadolu'yu resmen ele geçirmiş bulunmaktayım. Diğer, e, toprakları da almaya çalışacağım. Evet, savaş başlıyor. Evet, Zeynel'in sırası şu anda. E, saldıracağı bir toprak seçecek ve direkt bana saldırmaya çalışacak. Kapadokya'yı sana vermem. Aşağıdaki terimlerden hangisi futbolla ilgili bir terim değildir? Offside, corner, touch, e, rebound bilmiyorum. Arkadaş ya, futbola hiç ilginiz olmadı o kadar belli ki. Evet, alamadı tabii ki de topraklarımı. Sıra bende. Ben nereye saldıracağım? Ben Karadeniz'e saldıracağım. Direkt. Evet, Kur'an-ı Kerim'de Tur Dağı'nda Allah ile konuştuğu bildirilen peygamber hangisidir? Tur Dağı'nda bilmiyorum ama Harun diyeceğim. Musa'ymış. Bilmiyordum, bu tamamen bir bilgi sorusuydu. Evet, Melis'in sırası şu anda. Tamam, şu anda Zeynel'le konuşuyor. Şu anda bana hiçbir şey yok. Ee, Zeybek olarak tanınan halk oyunu aşağıdaki hangi yöremize aittir? Ege yöresine ait tabii ki de. İç Anadolu niye diyorsun? Hiç genel kültürü olmayan insanlar var aramızda. Of. Melis bana yaklaşmış bulunmakta. Fakat ben bu seferkine, e, direkt Zeynel'in kalesine saldıracağım. Aşağıdaki hangisi bir çöldür? Sahra çölü. Tabii ki de. Evet. Şu anda bir kalesini yıktık. Kaldı iki kalesi. Diğer iki kaleyi de yıktığımız zaman alıyoruz. Aşağılarda hangisi bir hastalık değildir? Kaba kulak evet. Kızamık evet. Su çiçeği evet. Kırmızı lale. İkimiz bildiğimiz için bu seferkine tahmin sorusu atacak. Türkiye'nin yasa boğan Soma maden macera hangi yıl gerçekleşmiştir? iki bin on. iki bin on dörtmüş. Of, bir farkla yendim şu anda. Tam bilmiyordum, e, tarihini. Evet, ünlü çizgi kahraman Batman'in maceralarının geçtiği kent Ba-, e, Gotham. Gotham şehri. Bunu da aldım ve Zeynel oyuna veda ediyor. Çünkü topraklarının hepsini almış bulunmaktayım. İç Anadolu ile Doğu Anadolu tamam bana bana kaldı. Şimdi fethetmek sırası nerede dersiniz? İstanbul. İstanbul'u alacağım. Bu arada bana saldırdı. Dün günlerden pazartesi ise yarın günlerden hangisidir? O zaman dün günlerden pazartesi de bugün salıdır. Yarın günlerden çarşambadır. Evet, bildik ikimiz de. Türkiye'nin kaç denize kıyısı vardır? üç.
dört mü? Nasıl ya? Coğrafyam biraz kötü. Bunu fark ettim. Evet, Melis'in sırası şu anda. Melis yine bana saldıracak tabi. Dünyanın en uzun binası aşağıdaki ülkelerden hangisinde yer alır? Kanada, Japonya, Malezya, Birleşik Arap Emirlikleri. Japonya ile Birleşik Arap Emirlikleri arasındayım şu anda. Japonya mı? Bence Arap Emirlikleri ya. Aynen, bildim. Japonya'da çünkü en son Arap Araplar yapmıştı diye biliyorum en uzun şeyi. Evet, şu anda e, ben şöyle şey kısmına doğru saldıracağım. Boğaz kısmına doğru. Aşağıdaki geometri şekillerden hangisi tüm kenarlar eşit boyda olan dikdörtgendir? Dörtgendir. Dikdörtgen, yamuk, eşkenar dörtgen. Sonra da cevap verdim. Soruyu geç okudum biraz. Evet, orayı aldım. Bu arada Zeynel'de kazanacağım galiba. Evet, bölge seç diyor bana. Ben direkt Melis'in kalesine saldıracağım. Hangisi saygınlığını yitirmiş anlamında kullanılan bir kelimedir? Müzmin, mağlup, müptezel, bezgin. Saygınlığını bitirmiş. Mağlup. Müptezel. Bilmiyordum bunu. Müptezel saygınlığını bitirmiş anlamındaymış demek ki. Tamam, bunu öğrendiğim iyi oldu. Melis'in sırası şu anda. Direkt benim kaleme saldırıyor. Golden Gate Köprüsü ne renktir? Golden Gate. Beyaz değil. Yeşil, mavi. Abi kaybetmek istemiyorum, dur. Ee, mavi diyeceğim. Turuncuymuş. Oh. Allah'tan ikimiz de bilemedik şu anda. Tamam, bana hiçbir şey yapamadı. Oyun bitti. Oyun bitti diyor. Sanırım ben kazandım. Evet. Değeri daha yüksek alanlara hücum et. Müsabaka sırasında işgal edilmiş alanlar dört yüz puan değerinde. Tamam. Birinci benim, ikinci Melis, üçüncü Zeynel oldu. Evet, kazandık. Şimdi şu anda şeyimize döndük. Hürmetler Darbegil Bey. Bendeniz demirci Kudret Gürkekiç, Gürçekiç. Memleketinizde bir demirci açmama müsaade ederseniz. Hoş geldin. Çiçeği burnunda tımarımla katıl bize lütfen. Evet. Teşekkür ederim yüce gönüllü Darbegil. Nezaketiniz dillere destan olacak cinsten. Minnettarlığımın bir nişanı. Bak bak kibarlığa bak ya. İyi bir çekiç her zaman işe yarar. Bu azametli çekiç, çekiçle iki yanlış cevabı parçalayabilirsiniz. Pek şahane. Thor gibiyim ben artık. İstediğiniz zaman benden daha fazla çekiç satın alabilirsiniz. Unut, unutmayasınız, zatı şahadelerimizin savaş sırasında fazladan malzeme tedarik edebilirim. Daha sonra ücretsiz çekinizi alıp etrafa bir göz atmak için demircine, demircime buyurun. Nazik davetin için teşekkürler. Ya bu maç biraz kısa sürdü ya. Yeni başladığım için maçlar e, uzun sürmüyor. Bir de kolay rakipler çıkıyor. Ben bunu biraz daha oynayacağım. E, daha da geliştireceğim. Evet. Gelişmiş atölyede yirmi dört saatte bir çekiç dövebilirsin. Toplayalım.
Evet. Bu an bunlar da geldi. Kapatalım şimdi. Evet, bizim burası sanırım e, şeyimiz ittifak yerleşkesi. Kale ne oluyor? Sanırım bizim kendi kalemiz. Birinci seviye daha kalemiz. Neyse, e, burada bırakalım bence. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Çarşamba günü atmış olduğum Red Ball dört videosunu izleyebilirsiniz. Eğer like atarsanız bu videonun aynısı e, pazartesi günü gelebilir. Evet. Eğer e, istediğim sayıda bir like gelirse pazartesi günü bir ve fethet gelecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.